Merhaba oyun severler. Benim kanalıma hoş geldiniz. 2025'e hızlı bir giriş yaptık, değil mi? Bu yıl, oyun dünyası deyim yerindeyse bilim kurgu filmlerini solluyor. Artık her şey çok daha hızlı, çok daha gerçekçi ve çok daha heyecanlı. Yapay zeka NPC'leri insan gibi konuşturuyor. Metaverse'te ikinci bir hayat kurabiliyoruz. Kuantum bulut oyunları cebimize getiriyor ve grafikler o kadar gerçekçi ki gerçek dünyayı aratmıyor. Oyun sektörü devrim yaşıyor desek abartmış olmayız herhalde. Peki, bu yenilikler tam olarak neler? Neden bu kadar önemliler? Ve en önemlisi, seni, evet seni, nasıl etkileyecekler? İşte bugün, 2025'te oyun dünyasını kasıp kavuracak 5 çığır açıcı yeniliği masaya yatırıyoruz. Hazırsan, enerji içeceğini kap, kulaklıkları tak ve başlıyoruz. İlk olarak karşımızda yapay zeka destekli NPC'ler var. Artık o sıkıcı, önceden programlanmış karakterlerle uğraşmak yok. Yapay zeka sayesinde NPC'ler sizinle gerçek zamanlı olarak konuşabiliyor, hatta dalga bile geçebiliyor. Düşünsenize, bir RPG oyunundasınız ve karşınızdaki ejderha sizinle alay ediyor. Yapay zeka NPC'ler oyunlara bu kadar gerçekçilik ve heyecan katıyor. Ama bir yandan da insanın aklına şu soru geliyor. Bu kadar zeki NPC'ler oyunları fazla mı gerçekçi yapacak? Yani oyun oynamanın büyüsü biraz da gerçeklikten kaçmakta değil mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Merakla okuyacağım. Sırada Metaverse var. Artık oyunlar sadece oyun değil, aynı zamanda sosyalleşebileceğimiz, iş yapabileceğimiz, hatta para kazanabileceğimiz devasa dijital platformlar haline geliyor. Metaverse'te kendi avatarınızı yaratıp istediğiniz gibi giyinebilir, sanal evler satın alabilir, konserlere katılabilir ve hatta arkadaşlarınızla buluşup gerçek hayatta yapabileceğiniz birçok şeyi yapabilirsiniz. NFT'ler sayesinde oyun içi eşyalar artık gerçek bir değere sahip. Favori oyununuzda kazandığınız bir kılıcı veya kostümü NFT olarak satıp gerçek para kazanabilirsiniz. Düşünsenize, oyun oynayarak para kazanmak. İşte Metaverse bunu mümkün kılıyor. Ama tabii ki her güzel şeyin bir de kötü tarafı var. Metaverse bağımlılığı gerçek bir tehlike. İnsanlar gerçek dünyadan kopup tamamen sanal dünyaya gömülebilirler. Bu da sosyal izolasyona, depresyona ve diğer psikolojik sorunlara yol açabilir. Peki sizce Metaverse geleceğin eğlence platformu mu, yoksa insanlığı sanal bir hapishaneye mi dönüştürecek? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Metaverse'ün bir diğer önemli özelliği de eğitim ve iş dünyasına getireceği yenilikler.
Artık sıkıcı toplantılara ve derslere katılmak zorunda değiliz. Metaverse'te sanal ofislerimizde çalışabilir, interaktif derslere katılabilir ve hatta dünyanın dört bir yanından insanlarla işbirliği yapabiliriz. Tabii ki Metaverse'ün gelişmesiyle birlikte birçok etik ve güvenlik sorusu da ortaya çıkıyor. Örneğin, sanal dünyada işlenen suçlar nasıl cezalandırılacak? Kişisel verilerimiz nasıl korunacak? Bu soruların cevaplarını bulmak ve Metaverse'ü herkes için güvenli ve adil bir ortam haline getirmek hepimizin sorumluluğunda. Metaverse hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu heyecan verici dünyayı keşfetmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Chapter 3. Kuantum bulut teknolojisiyle artık güçlü bilgisayarlara ve oyun konsollarına ihtiyacınız yok. Oyunlar doğrudan buluttan telefonunuza, tabletinize veya akıllı televizyonunuza aktarılacak. Yani artık her yer bir oyun alanına dönüşüyor. Düşünsenize, otobüste giderken en son çıkan AAA oyunları oynayabileceksiniz. Veya iş aralarında arkadaşlarınızla online olarak kapışabileceksiniz. Kuantum bulut sayesinde oyunlar her zaman, her yerde sizinle. Ama tabii ki bu teknolojinin de bazı dezavantajları olabilir. Örneğin, internet bağlantınızın hızı ve kararlılığı oyun deneyiminizi doğrudan etkileyecek. Eğer internetiniz yeterince hızlı değilse veya sürekli kesiliyorsa, oyun oynamak tam bir eziyete dönüşebilir. Ayrıca, kuantum bulut teknolojisiyle birlikte oyunların fiyatlandırma modelleri de değişebilir. Aylık abonelik sistemleri ve oyun içi satın almalar daha yaygın hale gelebilir. Bu da oyuncular için ek bir maliyet anlamına gelebilir. Peki, sizce kuantum bulut oyun dünyasının geleceği mi? Yoksa bu teknoloji de daha önceki gibi büyük umutlarla gelip hayal kırıklığına mı uğratacak? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Kuantum bulut teknolojisi sadece oyun dünyasını değil, aynı zamanda eğitim, sağlık ve iş dünyası gibi birçok alanda da devrim yaratma potansiyeline sahip. Örneğin cerrahlar bu teknoloji sayesinde uzaktan ameliyatlar gerçekleştirebilir veya öğrenciler sanal gerçeklik ortamında interaktif derslere katılabilirler. Ancak kuantum bulut teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte siber güvenlik riskleri de artacak. Bu yüzden kişisel verilerimizi ve özel hayatımızı korumak için güçlü güvenlik önlemleri alınması gerekecek. Kuantum bulut teknolojisi hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu heyecan verici teknolojinin geleceği hakkında daha fazla şey öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Chapter 4. Hazır olun, çünkü oyunlar artık sadece gözlerinizle değil, tüm duyularınızla yaşayacağınız bir deneyime dönüşüyor. Hiper gerçekçi grafikler sayesinde oyun dünyaları o kadar gerçekçi görünüyor ki, kendinizi adeta oyunun içinde hissetmeniz işten bile değil. Haptik teknoloji sayesinde oyunları artık hissedebileceksiniz. Düşünsenize bir yarış oyununda direksiyonun titreşimini, bir aksiyon oyununda vurulduğunuzda hissettiğiniz acıyı veya bir korku oyununda sizi kovalayan canavarın nefesini ensenizde hissedebileceksiniz. Hiper gerçekçi grafikler ve haptik teknoloji hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Chapter 5. Oyun severler müjde. Artık evde oturup oyun oynamak zorunda değilsiniz. Taşınabilir konsollar sayesinde oyunlar artık cebinizde. Evet, yanlış duymadınız. Son teknolojiyle donatılmış bu küçük canavarlar sayesinde en sevdiğiniz oyunları her yere götürebilirsiniz. Otobüs beklerken, sırada beklerken, hatta tuvalette bile oyun oynayabilirsiniz. Taşınabilir konsollar sayesinde artık hiçbir anınız boşa geçmeyecek. Ancak taşınabilir konsolların da bazı dezavantajları olabilir. Örneğin, pil ömrü büyük bir sorun olabilir. Kimse oyunun en heyecanlı yerinde pilin bitmesini istemez. Ayrıca taşınabilir konsolların fiyatları da dikkate alınması gereken bir faktör. Son teknolojiyle donatılmış bu cihazlar oldukça pahalı olabilir. Peki, sizce taşınabilir konsollar oyun dünyasının geleceği mi? Yoksa bu cihazlar sadece bir geçiş dönemi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Taşınabilir konsolların gelişmesiyle birlikte, oyun geliştiricileri de daha yenilikçi ve mobil cihazlar için optimize edilmiş oyunlar geliştirmek zorunda kalacaklar. Bu da oyun sektöründe yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Ancak, taşınabilir konsolların yaygınlaşmasıyla birlikte oyun bağımlılığı riski de artacaktır. Bu yüzden, özellikle çocukların ve gençlerin oyun oynama sürelerini kontrol altında tutmak ve onları oyun bağımlılığının olumsuz etkilerinden korumak büyük önem taşıyor. Taşınabilir konsollar hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu cihazların geleceği hakkında daha fazla şey öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte 2025'te oyun dünyasını sarsacak 5 muhteşem yenilik. Yapay zekadan Metaverse'e, kuantum buluttan haptik devrime, taşınabilir konsollara kadar oyunlar artık sadece bir eğlenceden çok bir yaşam tarzı haline geliyor. Peki, sizce bu yeniliklerden hangisi en büyük etkiyi yaratacak? Hangi teknoloji oyun dünyasını kökten değiştirecek? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunlarla kalın. Kendinize iyi bakın.